A weekend.
So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. If the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers. They'll
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Emin Oyun'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Hero'nun yeni bölümü, yani Hile'nin yeni bölümü. Görüyorsunuz yukarıda bayağı bir para var. Şimdi saysan sayılmaz. Enerji falan artık sıkıntı olmayacak. Maçları nasıl geçtik biz? Ha, önceden kaydettiğimiz maçlar bunlar. Neyse 6. maçtan devam edelim o zaman. Biz hangi takımız ki, neyse belli olmaz. Gerek yok arkadaşlar. Biz hallederiz o işleri. Benim ismim ne bir kere ya? Dur, ismimi de değiştirsem ki. Dire, aman tanrım, nasıl direkt? Ezdi geçti. Oğlum bu para biterse ne olacak? Evet. Getafe mi? LG'yim ben herhalde. Evet arkadaşlar, ben LG'yim. Oo, defans. Kafayla attık. Evet arkadaşlar. Bakalım. Noktasız neyse okuyamadık. Asus'una vay be. Oo, mükemmel girdi ya. İyi oynadı. Şimdi güzel verdim. Direğe vurdu. Allah senin iyiliğini vermesin. Gol. Evet, sonunda attık. Evet, bakalım. Nasıl bir şey olacak? Evet, o kötü oldu. Ben mi girdim şimdi? Ve roket attı. Ben nasıl değiştireceğim acaba ayarlardan? Oynat diyelim. De ben oyuncumu değiştirmek istiyorsam nasıl yapacağız onu? Neyse dur bakalım. İlerleyen zamanlarda değiştiririz. Evet, maçı şimdi döndürebilecek misin? Ben her türlü döndürürüm. Evet, mükemmel pas. Harika dedi.
Allah iyiliğini vermesin. Gol. Roket attı. Heh, şimdi değiştirebileceğiz. İlk önce Android. İsmini nasıl değiştireceğiz? İsmi değiştireceğiz. Ben ismi değiştireceğim. Heh. Da gir. Dur. Heh, şimdi kocaman numaralarla Emin. Mükemmel. Profesyonel bir futbolcu Emin. Evet. Şu 49 numarayı da 10 numara, 10 numara yap. 10 numara 5 yıldız. Bu güzel. Sakal istemiyorum. Saç stili siyah güzel. Saç stili bu istemiyorum. Yakışıklı oldu böyle adam. Evet. <laughs> Sakır ilerisi de çok güzel oluyormuş ama arkadaşlar ya. Çok beğendim. Şimdi bayağı bir paramız var zaten, bitmez bu. Ben ligi bitiririm böylelikle. Şimdi geldi. Allah neyse neyse hiç yapmasaydık gözü. Ücretsiz. Vay. Gol. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Dur bakalım.
Use pin. You can move the camera at any stage during a level by swiping left and right in the top half of the screen.
Efsanevi.
Shoots! The keeper's done really
Ücretsiz döndük.
Whipped in with headed away.
Paralel oldu.
Gets the cross in. Shoots!
Oo, işte bu. Evet arkadaşlar, bundan sonra devamı gelecek büyük ihtimal. Çünkü enerji sıkıntısı olmayacak yani hani.
In a dangerous position, will it lead to a goal? Short throw. Played into the box. Tries the header.
Gol attım. Granada 14. maçtayız.
Here today. Everyone's happy.
Evet arkadaşlar, bu kaçıncı maçta kalırız siz belirleyeceksiniz.
And he shoots. And it's saved by the keeper.
Yani bu
Shoots. Great save. I think it was going in. Shoots.
bak buradan nasıl atacağız ki acaba?
Good effort off the woodwork. So close. Striker's ball. Gets the header in.
Allah Allah, ne işler oluyor ya.
Tries the header. Good save by the goalkeeper.
Yazık.
Good defending. The striker was to that.
Kötü oldu bu.
Tries the header.
Kalpten gitsin, bir şey olmaz. Bilerek gönderdim onu kalpten.
Shoots. So close.
Allah iyiliğini vermesin senin.
Pulls the trigger. Great save. I think it was going in. Shoots.
Allah Allah, girsene ya.
Well cut out. Shoots. And it's saved by the keeper. Shoots. The keeper's blocked that one. Gets the shot in. Oh, out of the danger zone there.
Allah, o da girmedi.
Shoots. Oh, it's an equaliser.
Beraberlik golü sonunda atabildik. Hemen 15. Maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir iki maç Barcelona'yla yapalım. Sonra da bitireceğiz maçı. Videoyu bitireceğiz yani.
Something here. They're behind. Using the width.
Şimdi mükemmel pas.
Whipped in with pace. Gets the header in. Good save by the goalkeeper. Good defending. Gets the header in. Well cut out. Can he finish it?
Şuna bak Ebrar. Yani kardeşim bak, kardeşimin yanında şu pozisyona bakın Allah aşkına ya.
Çok güzel.
He shoots.
9'a çok güzel bir pas.
What will he decide to do with his goals and fast? Headed out.
Ana çok güzel yerde müdahale ettiler var ya.
Headed away.
Evet arkadaşlar, kardeşim de yanındaydı. Unutmuştum söylemeyi. Rovaşata çekti ama olmadı.
He shoots.
Yine olmadı.
Save. Shoots. Back off the bar.
Oo, Allah seni iyiliğini vermesin.
Engineer a shot.
Vurduk. Ha, voley abi, aferin. Kaç attık yani. Daha sonra 17. maçta kalalım değil mi Ebrar?
Olur.
Aynen 17. maçta kalalım. Bu maçı da yapalım.
Great opportunity for them to take the lead now. Looking for the striker. He shoots.
Katil.
Attack now. What can they do with this chance? Headed clear.
Bravo dedi. Dedi tren. Bizim adam da ta orada ha.
Played in field.
Olmadı.
Played in field.
Şöyle atak ya da dur.
Gets the cross in. Shoots. The keeper's
Ne oldu ya? Biz niye başa geldik geri?
Shoots. That's well off target. Gets the shot in. Terrific save.
Para bol olunca istediğin kadar dön babam dön.
Shoots. Oh, that was so close. Shoots. Good block there.
Pulls the trigger. Well taken goal.
Göklerde yükseliyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle ama 9 dakika oldu arkadaşlar. Biz yavaş yavaş bitirelim videoyu. Şu golü atalım da yani hani bitiririm aslında da istesem şimdi bitireceğim de maç bitsin öyle bitireyim dedim bari. Efsanevi bir pas. Şu adama ver. Adam. Bu gol mü olur Ebrar?
Gol olur. Oldu.
Evet. Oldu da zaten.
And that good passing.
Ne oldu lan? Olmadı bak.
Headed clear.
La gitsene ya. Gitmiyor bak bak. Anca şu adama vereceğiz. İlla bu adama vereceğiz. Bu adam istiyor.
Gets the crossing.
Gol mü olur? Bir de ters köşe yatıralım.
Oh, and it's hit the bar.
Oo.
Tutturdu.
Olması mümkündü zaten. Oradan attım. O gol atmayan ne olur ki?
Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.